Bu arada Kurban Bayramı'na da sayılı günler kaldı. Özellikle büyük şehirlerde kurban satış ve kesim alanlarındaki hazırlıklar devam ediyor. İstanbul Başakşehir'de bu amaçla kurulan tesiste vatandaşlara her türlü kolaylığı sağlıyor.
İstanbul'da Kurban Bayramı öncesi hazırlıklar tüm hızıyla devam ederken belediyeler sağlıklı kesim ortamları oluşturabilmek için hummalı bir çalışma içerisinde. Biz de şu anda Başakşehir Belediyesi'nin kurban kesim sahasındayız.
Dev bir alana kurulan tesiste A'dan Z'ye her şey düşünülmüş.
Burada ailece gezilebilir ve alışveriş yapılabilir hale getirdik. Mescidimizle, tuvaletimizle, kalan arkadaşlar için banyomuzla, gelen aileler için ikramlarımızla, kafeteryamızla çok güzel ve nezih bir ortam kuruldu.
Vatandaşlar sıralarını yiyecek içecek ikramının da yapılacağı çadır kafeteryadaki ekranlardan takip edecek. Binlerce hayvanın girip çıkacağı tesiste hijyen tabii ki çok önemli.
Bu sene hijyeni daha ön plana çıkarmaya çalışacağız. Günlük araçlarımız sabit bir şekilde ilaçlama yapacak. Koku problemini de ortadan kaldırmaya çalışıyoruz aynı zamanda.
Kesimhaneler bekleme süresini en aza indirmek için düzenlenmiş.
Burası da kurbanların kesim alanı. Oluşturulan 10 kesim noktasında her 5 dakikada 10 hayvanın kesim işlemi tamamlanmış olacak. Her çadırın başında bir de musluk var. Hayvan satıcıları hayvanlarının su ihtiyacını işte bu musluklardan karşılayacak.
Alandaki çamurdan korunmak isteyenler farklı noktalara yerleştirilecek galoş makinelerinden de faydalanabilecek. Basın mensupları da unutulmamış.
Bayram günü bu gibi kesim alanlarında görev yapan basın mensuplarının üzerine ağır bir koku siner. İşte bunun önüne geçmek için hazırlanan bu özel tulumlar basın mensuplarına dağıtılacak.
Kurban fiyatlarına gelince.
Kurbanlıklar en az canlı olarak 400 kilo ağırlığında falan gelmekte. Bu da 5 milyarın altına düşmez. 5 milyarla 7 milyar 8 milyar arası fiyatlar değişir. Küçük başta da 800 lira 1000 lira arası değişir diye tahmin ediyoruz.